Evet, her kadın bir gün menopozu tadacak. Tadı acı mı olacak, tatlı mı olacak? Bunu yaşayıp göreceğiz. Aslında burada bir soru akla geliyor. Menopoz doğaldır. Doğal sürecine bırak, akışına bırak, artık buradan geriye dönüş yok diye. Şimdi menopoz doğaldır. Evet, menopoz doğaldır. Yumurta rezervin biter, artık yeni östrojenler üretemezsin. Rahimden bir kalınlaşma olmaz, sonunda adet görmezsin. Menopause, menopoz yani kanamanın, mens kanama, pause durması. Kanamanın durması. Yani artık yumurtalığında yumurta rezervin kalmamış demek. Doğal mıdır? Tabii ki doğaldır. Rezerv bittiyse sonucuna katlanacaksın. Ancak menopoz doğaldır da şimdi hormon replasmanlarıyla adet görmeden biraz östrojen, biraz progesteron vererek kadının menopoz şikayetlerini ortadan kaldırıyorsun. Peki bu tedaviler yapılmasın, menopoz doğaldır, doğal sürecine bırakın denildiğinde şu iki nokta unutuluyor. Menopoz doğaldır da bu kadın doğal mı? Doğası gereği her ay yumurtluyor. Niye yumurtluyor? Gebe kalsın diye. E bu kadın bin, iki bin, beş bin, milyon yıl önce sürekli gebe kalıyordu ve yavrusunu emziriyordu. Yani aslında doğada adet görüp duran, sürekli adet gören kadın yoktu. İlkel dönemlerdeki kadınlar bütün hayatı boyunca dört yıl adet görüyordu. Şimdi modern kadın otuz beş yıl adet görüyor. Aslında adetlerimizde adet görmek yok. Kadının doğada iki formu, gebe ya da lohusa. Gebe, lohusa. Sürekli bu döngüde yaşayan bir kadın yumurtasını o kadar kaybeder mi? Gebelikte yumurtlama yok. Emzirirkenin bir kısmında yumurtlama yok. Yumurta rezervini koruyor. Şu an beklediğimiz kırk sekiz elli yaş marjında değil de çok ileri altmışlı yaşlara kadar, onları geçen yaşlarda o zamanlar menopoza geçiyor. Ama ancak o kadınlar da her gebeliğinde elli, yüz, iki yüz kat arttırmış östrojen, on yirmi kat arttırmış progesteronu defalarca gördüğü için, onun olumlu etkilerine defalarca yaşadığı için modern dünyada bir ya da iki gebelik yaşayıp da çok erken kırk sekiz ellilerinde menopoza giren kadınla altmışı ve altmışı geçen ilkel kadının menopozu aynı sonuçları tabii ki doğurmayacak.
İkinci nokta. Peki menopoz doğalsa bu östrojeni ürettiren ilk hormon ne? Beyinden gelen bu F S H uyarısıyla yukarıdan hipotalamus gonadotropin releasing hormon, hipofiz de ona karşılık F S H üretip yumurtalığı zorlayarak folikül stimüle edici hormon. Folikülü uyarıyor. Yani içindeki yumurtayı geliştir, bana da östrojen yap diyor F S H hormonu. Tamam, yumurtalıkta yumurta kalmamış, rezerv bitmiş. F S H geliyor, cevap yok. F S H geliyor, cevap yok. Beyin buna sinirleniyor. Daha çok F S H ürettiriyor. Yani normal bir kadında beş, altı, yedi, on, on beş gördüğün F S H'ı adet gören bir kadında menopozda bunu seksen, doksan, yüz, yüz altmış görüyorsun. Peki tamam, kadın menopoza girdi. Beyin zorluyor, zorluyor, zorluyor. F S H bastırıyor, bastırıyor. Gelen giden yok. Östrojen gelmiyor. Bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl geçmiş. Ya arkadaş, senin neymiş bu östrojen sevdan? Halen daha neden F S H üretiyorsun? Kadın sekseninde çok kötü hasta, ölüyor, yoğun bakımda. Hala F S H yapıyor musun? Evet. Hala mı östrojen sevdan bitmedi beyin? Evet, bitmedi. O zaman menopoz doğalsa beyin doğal değil demektir. İlkel dönemlerden gelen kadınların bu sürekli işte gebe kalması, lohusa olması, menopozun çok ileri yaşlarda olması doğamız gereği ve menopoza girdikten sonra yıllar geçse de otuz kırk yıl, elli yıl geçse de beynin hala östrojen üretmek için F S H baskısında bulmasına ne diyeceksiniz? Beyin mi doğal değil? O yüzden menopoz doğaldırsa da her menopoz erken menopozdur. Hangi yaşta gelirse gelsin, bunu ben söylemiyorum, beyin söylüyor.